Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Şimdi geçelim videomuza. Yeteneği ülke sınırlarını aşan başarısı, gördüğü ilgi ve yakışıklılığı zaten cepte ama bu e, bununla ek olarak toplumsal meselelere olan duyarlılığı da apayrı bir e, yerde duruyor. Oyuncu Kerem Bürsin şimdi de e, toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlamak için yurt dışı e, giderek tüm ülkelerde sorumluluğu eşitsizliği bir öznesi de erkeklere olduğu için onların da bu e, mücadeleyle daha olması lazım. Çünkü sorun bizden kaynaklanıyor diyerek anlatıyor. Bürsin'le kadın haklarında toplumsal cinsiyet eşitliğine özel hayatında da aşkı uzun bir sohbete başlıyor arkadaşlar. Anında tüm videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.